Evet, kayyum bu ülkede çok şeyi yıprattı, çok şeyi bozdu, çok şeye zarar verdi. Bunları uzun uzun anlattık. Ama bir tür kültürel soykırıma dönmüş olan uygulamaları da ben bugün burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce herkesin aklından çıkarmaması gereken bir şey var. Bakın, bu kayyum rejimi anayasaya açıkça aykırı bir uygulama. Burada önemli oranda hukukçu milletvekili var. Açsın herkes anayasanın yüz yirmi yedinci maddesini okusun. Anayasanın yüz yirmi yedinci maddesinde yerel yönetimlere seçilmiş organların hangi koşullar altında görevlerinden uzaklaştırılabileceği açıkça belirtilmiş. Bir belediye eş başkanlığı, bir belediye başkanlığı veya meclis üyesini sadece ve sadece göreviyle ilgili bir suçlama nedeniyle görevden uzaklaştırabilirsiniz. Bunun dışında hiçbir gerekçeyle hiçbir belediye başkanını görevden uzaklaştıramazsınız. Bu darbe anayasası diyorsunuz ya, değiştirelim diyorsunuz ya, bu haldeki bir anayasanın bu hükmünü bile uygulamıyorsunuz. Bakın, kayyum rejimi gayrimeşru bir rejimdir. Ben adım gibi eminim. Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş seçmenlerin önemli bir bölümü de kayyum rejimini doğru bulmuyor. Çünkü doğrudan seçme ve seçilme hakkının ihlali anlamına gelen bir uygulamadır. Bu yüzden gayrimeşru bir uygulama. Bugün bir halk oylaması yapsanız, kayyum atadığınız yerlerdeki halka sorsanız önemli bir bölümünün buna hayır diyeceğini hepiniz göreceksiniz. Üçüncü şey, başta da söyledim, gerçekten kayyum artık kültürel bir soykırıma dönmüş durumda. Neden kültürel soykırım diyorum? Bakın, biz belediyelerde çok şey yaptık. Ben sabahlara kadar doksan dokuzdan iki bin on altıya kadar neler yaptığımızı anlatabilirim. Örneği yoktur. Örneği yoktur. Nüfusu iki milyonluk bir şehir ve biz her musluktan temiz içme suyu veriyoruz Diyarbakır'da. iki milyonluk bir şehir. Bu şu anlama geliyor, o şehrin bütün altyapı sorunlarını çözdüğümüz anlamına geliyor. elli yıl sonrasına bile yetecek park ve bahçeler yaptık biz şehirlerimize. Kadınların eli değdi ilk defa belediyelerimize. Daire başkanlıkları kurduk. Kadın çalışmalarıyla yüz yıllık fark yarattık bu ülkede belediyelerde. Çok dilli belediyecilik anlayışı geliştirdik. İlk kez kendi ana dillerinde eğitim görebilecekleri fırsatlar, olanaklar yarattık belediyelerde. Tandır evlerine kadar aklınıza gelebilecek her konuda halkın yaşamını kolaylaştıracak işler yaptık. Çok dilli belediyecilik derken her belediyemizin üzerine Kürtçe, Türkçe, Arapça, Süryanice tabelalar koyduk. Kendi ana dilinde istedikleri gibi konuşma fırsatı yarattık.
Peki sizin kayyumlarınız ne yaptı? Açıkça söylüyorum. Saatlerce anlatabilirim, tartışabilirim. Kimse bize öyle farklı dil ve lehçelerde eğitime olanak verdik, T R T şeşi falan açtık demesin. Kürt düşmanlığı yaptınız. Kürt düşmanlığı, kayyumların yaptığı en büyük şey Kürt düşmanlığı, saatlerce anlatabilirim. Bakın ben birkaç tane örneği okuyayım size. on dört il ve ilçe merkezinde kurulu yirmi bir kültür sanat merkezi, merkezimiz vardı. Hepsini kapattınız, hepsinin faaliyetlerini engellediniz. üç bin yüz altmış altı tane kursiyer vardı. Bunların hepsini kapının önüne koydunuz. iki yüz yirmiye yakın sergi, eğitim, film gösterimi ve tiyatro etkinliğini iptal ettiniz. Her yıl bin bin iki yüz civarında öğrenciye kültür ve sanat eğitimi veriyordu Van Büyükşehir Belediye Başkanımız. Bu çalışmaya anında son verdiniz. Yılmaz Güney sinemasını kapattınız. Cizre'de Berivan Kültür Merkezi'ni, Diyarbakır'da Aram Tigran Kent Konservatuvarı'nı kapattınız. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Tiyatrosu başta olmak üzere belediyeler bünyesinde faaliyet yürüten tiyatro hizmetlerinin hepsini sonlandırdınız. Çalışanları işten çıkardınız. Faaliyetlerini yürütemeyeceği birimlere gönderdiniz. Gürpınar Belediyesi kayyumu önce kütüphanenin adını kaldırdı, sonra da kütüphaneyi kapattı. Van'ın Çaldıran ilçesine bağlı mahallelerin isimlerinin yer aldığı Kürtçe ve Türkçe yön levhalarını söktünüz. Siirt Belediyesi'ne ait Celadet Ali Bedirhan Kütüphanesi'ni önce boşalttınız, sonra da yıktınız. Kayapınar Belediyesi Cegerxwîn Kültür ve Sanat Merkezi'ni iki bin on ikide kurduk. On binlerce kitap vardı.
Buyurun tamamlayın lütfen.
Kayapınar'daki Ahmet Ehani e, Cegerxwîn Kültür ve Sanat Merkezi'nde, kütüphanesinde on bin kitap vardı. on bin kitabı başka bir kavram bulamıyorum. Yediniz. dokuz bin yedi yüz tanesini kaybettiniz. Sadece üç yüz tane kitap bıraktınız. Ardından da o kültür merkezini belediyeden alıp e, halk eğitim merkezine iade ettiniz. Cizre Belediyesi kayyımı kültürel amaçlı olarak kullandığımız on tane binayı, iki parkı bedelsiz olarak başka kurumlara devretti. Kayyım, bakın on beş gün önce Batman Belediyesi'ne kayyum atandı. Ne yaptı biliyor musunuz? İlk işi belediyenin resmi internet sitesinin Kürtçe yayınını kaldırdı. İlk yaptığı icraat bu. İlk gece, o akşam yatmadılar, kalkmadılar, belediyenin resmi web sitesindeki Kürtçe'ye tahammül edemediler. Bunların hepsini üst üste koyun. Okur yazar olan olmayan herhangi bir vatandaş anlar.
Teşekkürler Sayın Tiryaki.